Nerelisin?
Taşındık yeni eve.
Nerelisin?
Ekran Köprübaşı'nın ortasındayım ben. Orta. Yani Köprübaşı olarak korkuyorum.
Oh, o zaman ben de Beyaz Şehirliyim.
Orospu.
Öyle. Ablam orada oturuyor. Ben de Beyaz Şehirliyim.
Biliyorum lan biliyorum.
Kayseri. Hı?
Biz de Şahman orada oturuyor. Yeğenim orada ya. Yengem orada. O değil mi? TikTok'ta ben Nade çok seven valla.
Benimse hiç sevenim yok.
TikTok attım nasıl olsan.
Güzel. Ben seni beğeniyorum ama sen beni beğenmiyorsun.
Doğru söyle. Nasıl olmuş?
Hı? Ben seni beğeniyorum ama sen beni beğenmiyorsun.
Doğru söyle.
Çünkü sen orospusun.
Orospu beğeniyorum yalan söyleme.
Orospu. Aha. Pislik. Pis. Senin adın bundan sonra pis çocuk. Ben de bir komik anın var Seymen. Fadime var ya arkadaşım benim. O dedi ki, o eski gruba dedi ki ben seni hep görüyorum dedi sana. Ben de dedim ki görür.
Alışmış o da. İbo gibi korona gibi dağıtmış ortalığı.
<laughs> O dedi ki Fadime dedi ki seni görüyorum ben hep dedi. Ben de dedim ki sen sana görürsün iti hep yanımda dolaşıyor <laughs> zaten dedi. Ulan ulan. Görürsün iti hep yanımda dolaşıyor dedim. Sen de şey demişsin. Oğuzhan bak kendine geldi <laughs> demişsin. Yani öyle yazmışsın.
İdris kızan olmuş.
Hı?
İdris. Kızan olmuş İdris.